Ne yaparsan yap ey Habibim, Resulüm, sen ne yaparsan yap onlar asla senden razı olmayacak. Kimmiş onlar? Anke el Yahudu velen Nesara. Yahudiler ve Hristiyanlar. Sen ne yaparsan yap. Asla senden razı olmazlar. Biliyorsunuz onların inançları tahrif edildiği için, Tevrat'ı ve İncil'i orijinal lisanında tutamadıkları için, orijinal metnine tutamadıkları için nasıl bozdular? Bir, eksiltmeler yaptılar. İki, artırmalar, eklemeler yaptılar. Mesela Allah'ın indirdiği İncil'de İsa benim oğlumdur diye bir tabir var mı? Meryem benim karımdır diye bir tabir var mı? Allah'ın indirdiği İncil'de böyle bir şey olabilir mi? Karısı ya da oğlu olabilmesi için eşit olması lazım. Tamam da eşit değil ki, ona benzeyen hiçbir şey yok. Leyse kemislihi şey'un. Onun benzeri, dengi hiçbir şey yoktur diyor Kur'an. Nasıl eşit olabilir? Nasıl karısı ya da oğlu olabilir? Ama gittiler bunlar İsa Aleyhisselam'ı diğer peygamberlerden daha yüce yapmamız lazım. Anormal mucizeleri var. Ya İsa Aleyhisselam'dan çok daha büyük mucizeler göstermiş olan peygamberler var. Niye biz onlara Allah demiyoruz, ilah diyemiyoruz? Çünkü şirktir bu, şirk. Şirk Allah'a ortak koşmak demek. Siz bunu yaptınız. Bunu yaptıkları için Allahü Teala Tevrat'ı gönderdi, İncil'i gönderdi, peşinden Kur'an'ı gönderdi. Çünkü bozdular, tahrif ettiler. Ekleme yaptılar, çıkartma yaptılar. Allahü Teala dedi ki bu sefer hafızlar, bu ümmette hafızlar yaratacağım. Benim indirdiğim ayetleri ezberleyecekler. Bu şekilde muhafaza edeceğim. Bu ümmete hafızlar verdi. Bakın ne Tevrat'ın ne İncil'in hafızı yoktur. Hafızı olan tek kitap budur. Kur'an. Ve kıyamete kadar hafızlar olmaya devam edecek. Bu Allah'ın bir kudreti, bir mucizesi. 600 sayfalık bir kitabı kelime ve kelime ezberleyemez hiç kimse. Dünyada hiç kimse 600 sayfalık bir kitabı kelime ve kelime ezberleyemez. Metin olarak, yani mana olarak ezberleyebilir. Kelime kelime ezberleyemez 600 sayfalık bir kitabı. Ama öyle bir mucize kitap ki bu. Şu anda dünyada milyonlarca hafız var. Bu kitabı kelime ve kelime, harf ve harf, hareke ve hareke ezberlemiş. Bu Allah'ın kudretinin bir göstergesidir. Ezberlemeyi kolaylaştırmış. İşte Kur'an'ı korumasının en büyük sebebi hafızlardır. Sonra Muhammed Aleyhisselam'ın vefatından sonra sahabe hafızları topladı. Elimizde mushaf olsun. Herkes ezberleyemez, okuyabilsinler ve Kur'an'da korunmuş olsun. Sokuşturma yapılmasın İncil ya da Tevrat gibi diye hafızları topladılar. Dediler Bakara suresi oku. 50 tane hafız Bakara suresini okudu. Hepsinin kelimeleri aynı. Hepsinin harfleri ve hareketleri aynı. Tamam, yazın böyle olacak dediler. Bütün sureler bu şekilde yazıldı.
Bu kudrettir. Şimdi dinlerini tahrif ettikleri için Allahü Teala son dini ve son peygamberi gönderdi. Övgüler ve selam efendim olsun. Onlar da tahammül edemediler. Kendi çocuklarını tanımaları gibi peygamberimizin peygamber olduğunu anlamalarına rağmen, bu Kur'an'ın deyimidir. İnanmalarına rağmen evet bu peygamberdir. Kinlerinden, hasetlerinden bunu kabul etmediler. Ve reddettiler. Ne yaparsan yap diyor Efendimiz Aleyhisselam'a. Onlar senden razı olmayacak. Hatta tettebi'a milletehum. Hatta dediğiniz zaman ne geliyor? Arapçada hatta, Türkçede de hattadır. Biz hatta'yı Arapçadan aldık. Hatta tettebi'a, ittiba etsen. Milletehum, onların milletlerine yani dinlerine sen ittiba etmedikçe, sen onların dinine girmedikçe ey Habibim ne yaparsan yap. Onlara istediğin kadar taviz ver. Yahudi ve Hristiyanlar da cennete girecek de. Onlar da bizim kardeşimiz de. İstediğin kadar taviz ver. Kur'an ayetlerini istediğin kadar yalanla. Onlar asla ve kat'a senden razı olmayacaklar. Günümüzden bir örnek verelim. Avrupa Birliği diye bir mekanizma var biliyorsunuz değil mi? Avrupa Birliği. Kaç senedir Türkiye buraya girmeye çalışıyor? 30 yıldan fazla. Türkiye buraya girmeye çalışıyor. Çok basit, çok küçük, çok yetersiz ülkeleri Avrupa Birliği'ne aldılar. Bizi almadılar. Sebep? Tek bir sebebi var. Siz hala Müslümansınız. Hala Allah bir diyorsunuz. Hayır. Bizim grubumuzun içine girmek istiyorsanız bütün halkınız ve siz Allah bir olamaz, üç diyeceksiniz. Allah'ın yanına başka ilahlar koymadıkça biz sizi buraya almayız. Bunun başka hiçbir açıklaması yoktur. Yok efendim halkınız çok kalabalıkmış, bizden çok daha kalabalık nüfuslu ülkeleri aldınız mı almadınız mı? Boş yapma kardeş. Bize boş yapma ya, bize şekil yapma. Bizden çok daha kalabalık ülkeleri aldınız. Demek ki bunun kalabalıkla falan alakası yok. Nüfusla alakası yok. Sen benim dinimden razı değilsin. İnancımdan razı değilsin. Hutbelerinizde şu ayetleri okumayın. İmamlar vaazlarda Yahudi ve Hristiyanlarla alakalı ayetleri okumasınlar. Bir sürü şeyler istediler bizimkilerden. Bir kısmını kabul ettiler, bir kısmını kabul etmediler. Ne yaparsa yapsınlar bizim yöneticilerimiz razı olmadılar. Ve size bir şey daha söyleyeyim. Asla ve kat'a 1000 yıl daha geçse razı olmayacaklar. Allah'ın ayeti açık. Ne yaparsan yap. İstersen ağzında kuş tut. Onlar asla senden razı olmayacak. Hatta sen onların dinine girmedikçe diyor.